Sevgilim, özür dilerim. Biliyorum, seni çok kırdım. Bazı zamanlar çok üzdüm. O gözlerinden ve cennet bakışlarından yaşlar akıttım. Oysa gözlerinin yaşı yerlere düşse ben kendimi kırardım. Sanki sayfasından kırılmış bir kalem gibi. Parça parça ederdim kendimi ve öylece dağınık bir şekilde kalırdım. Sevgilim, özür dilerim. Seni kırdım. Olmadık zamanlarda seninle kavgalar ettim ve tartışmalar yaşadım. Oysa bilmiyordum seni içten içe kırdığımı, üzdüğümü ve kalbini yaraladığımı. Oysa kalbin acısa yüreğin paramparça olurdu. Senin için dualar, haykırışlar ederdi ellerim. Sevgilim, özür dilerim. Seni bir acıya mahkum ettim. Oysa ben seni acıda görmedim ve acı içinde bilmedim. Sevgilim, özür dilerim. Seni kırdım.